Yok yok, motor daha güzel.
Merhaba.
Ben seni tanıyorum. Ruperta değil mi?
Evet.
Tamam, ben seni abi kaç zamandır düşüneyim, 3 aydır falan görmeyi bekliyorum. Her yerde geziyorum seni. Abi baba trolleme videoları daha çok gelsin ya.
Ya düşersin.
Ya düşmeyiz. Binsene, güven bana. Şu zamana kadar güvendin de ne zaman boş çıktı güvenin?
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Sana güvenilir mi?
<laughs> Ne? Motor Motor mu daha güzel, bisiklet mi?
Tamam. Lan bırak, tamam.
Motor mu bisiklet mi?
Motor.
He. Motoru çok seviyorum de.
Motor motor.
Motor çok güzel de.
Motor çok güzel, harika bir şey.
Araba güzel değil.
Yok yok, motor.
Bekle, bekle. Tamam, sakin ol ben.
Yok yok, motor daha güzel.
Tabii ki de motor daha güzel. Yaşasın motorcular de.
Yaşasın motorcular.
Tamam. Allah.